Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, bugün sizlere ee, Survival Games videosu çekiyorum.
Hadi bas gaza düşsene peşime de. Hadi bas gaza gelsene kepeze de.
İlk videom, ilk videom değildi aslında, ilk sesli videom.
Hadi bas gaza göster kendini. Hadi durma, ver yanı ya da beni izle.
Ee, YouTube kanalımız yenidir arkadaşlar.
Mercedes'i Şahin bendeki de.
Ee, bazı e, bazı e, şey konuşamam ya.
Dur dinle, içinde hisset. Hadi hadi sen bizi ortada seyret. Tehlikeli bölge, ortamı keşfet.
Bazı nedenlerden dolayı yanlış konuşabilirsem kusura bakmayın arkadaşlar.
Sakın da korkma, ustası burada. Lafa da gelince herkes usta.
Amatör olduğum için.
Görelim kardeş, çıksana ortaya.
Niye ben ki?
Bıdı yapma, şovuna da başla. Araba dedim mi arka çekişli. Boş gaz vermenin ne anlamı var ki? El freni çekiyorum biraz var sanki. Oğlum bak git Doğan al bari. Bak gece bak sen Doğan da bomba. Jantları kes yo, kendini yakıyor.
Neyse arkadaşlar, bugünün konumuz neden YouTube kanalı açtım?
Bağcımda porbas güm güm vuruyor. Dinle de meloyu, kendini bitiriyor.
Neden YouTube kanalı açtım?
Arabamız marka, kendini kasma.
Evet arkadaşlar, ben Minecraft'ı şeyden öğrendim.
Tüplü ve öfkeli karşıma çıkma. Yanına da görelim, panik de yapma.
İsmet R G'den ve çok seviyorum İsmet R G'yi.
Arabanın hakkını vereceksin kanka.
İsmet R G'den başka ee, Survival Games yok.
Mercedes B M W benzemez bunlara. Bunun tadı başka, kafanı da yorma.
Ondan başka şey yok yani.
Bizde de marka Doğan'la yanla.
Ondan güzel başka oynayan yok bence.
Sakın panik yapma, kolay da sanma.
Bazıları kötülüyor ama İsmet R G'den kötüsü, iyisi, kötüsü de iyisi de
Şov zaman şimdi, otur da izle. Şahin Doğan sen bizde. Hastası oldun bizde de böyle. Cigaranı yak çek, şimdi de bas çek.
size göre bilmiyorum.
Acemi işine benzemez bak bu.
Makro diyorsunuz, değil adam.
Çok usta gördüm ama seni o.
Olabilir makroysa makro.
Kaldırıma çıkacaksın, önüne de bak yo.
Ben olsam derim.
Ara gaza ambeleşe de uçuyor.
Makroysam ama değilim. Bakın yani. Masum sesimi inşallah duyabiliyorsunuzdur.
iki bin on iki D J Ayaz, Tofaş Tek, çılgın rap.
Sanmıyorum ama. Şöyle.
Haydi şimdi hadi bas gaza düşsene peşime de.
Aa, düştüm.
Hadi bas gaza gelsene kepeze de.
Ve chest alalım.
Hadi bas gaza göster kendini. Hadi durma, ver yanı ya da beni izle.
Evet. Burada chest var.
Mercedes'i Şahin bendeki de. Dur dinle, içinde hisset.
İnşallah Iron set oluruz da şey yaparız.
Hadi hadi sen bizi ortada seyret.
Ha, şimdi video e, YouTube kanal e, çok YouTube kanalını video izleyen birisiyimdir ben.
Tehlikeli bölge, ortamı keşfet. Sakın da korkma, ustası burada. Lafa da gelince herkes usta.
Yani sürekli video izlerim ve özenirim böyle.
Görelim kardeş, çıksana ortaya. Bıdı bıdı yapma, şovuna da başla.
Hep
Araba dedim mi arka çekişli. Boş gaz vermenin ne anlamı var ki?
özendiğim için hep böyle videolar çekerim.
El freni çekiyor biraz var sanki.
Yani videolar çekmeye çalışırım.
Oğlum bak git Doğan al bari.
Yeni şey aldım.
Makyaja bak sen Doğan da bomba.
Biraz kötü olsa da.
Jantları kes yo, kendini yakıyor. Bağcımda porbas güm güm vuruyor. Dinle de meloyu, kendini bitiriyor.
Ee, yani bir ortak aldım arkadaşlar.
Arabamız marka, kendini kasma.
Şu an yanımda.
Tüplü ve öfkeli karşıma çıkma.
Ee, kuzenim ayrıca.
Yanına da görelim, panik de Arabanın hakkını vereceğim kanka.
Yani ben e, yeni ortak, yani o vlog çekecek.
Mercedes B M W benzemez bunlara, bunun tadı başka, kafanı da yorma.
Ben kendim de şey çekeceğim.
Bizde de marka Doğan'la yanla, sakın panik yapma, kolay da sanma.
Böyle oyun videoları. Bazen o da oyun videoları çekebilir.
Şov zaman şimdi, otur da izle.
Yani FIFA serisine başlayacağım diyor.
Şahin Doğan Serçe de bizde, hastası olduk bizde de böyle.
Sürpriz çekeceğim diyor. Sürpriz yapacağım diyordu ama sürpriz değilmiş
Cigaranı yak çek, şimdi de bas çek. Acemi işine benzemez bak bu.
sürpriz değilmiş.
Çok usta gördüm ama sonra oh.
Zaten hmm, bu videodan sonra o da çeker arkadaşlar.
Kaldırıma çıkacaksın, önüne de bak yo. Ara gaza ambele de uçuyor.
Ben atarım, ardından o atar.
Hadi bas gaza gelsene kepeze de. Hadi bas gaza göster kendini. Hadi durma ver yanı ya da beni izle.
Heh, şimdi arkadaşlar sizden böyle istediğiniz şeyler varsa, eğer bilgisayarın kaldırıyorsa, zaten yani Minecraft'ta bile kasan bilgisayar hem de bu bu ayarlarla, bir dakika,
Mercedes değil Şahin mermisi de dur dinle, içinde hisset. Hadi hadi sen bizi ortada seyret. Tehlikeli bölge ortamı keşfet. Sakın da korkma ustası burada. Lafa da gelince herkes usta.
bu ayarlarla durdurup bakabilirsiniz.
Görelim kardeş çıksana ortaya.
Kasan bir bilgisayar, yani bana G T A beş demeyin.
Bıdı bıdı yapma şovuna da başla. Araba dedin mi arka çekişli. Boş gaz vermenin ne anlamı var ki?
Yani G T A dört de demeyin.
El freni çekiyor biraz var sanki. Oğlum bak hiç Doğan al bari.
Bana böyle FIFA on yedi,
Makyaja bak sen Doğan da bomba. Jantları kes yo kendini yakıyor.
P S iki bin on üç demedim ama Need for Speed Most Wanted, Underground Sea, onlar derseniz çekmeye çalışırım.
Bağcında porbaz güm güm vuruyor. Dinle de meloyu kendini bitiriyor. Arabamız marka kendini kasma. Tüplü ve öfkeli karşıma çıkma.
Arabalı güzel videolar gelirse.
Yanına da görelim panik de yapma. Arabanın hakkını vereceğim kanka.
Hiçbir şeyim yokmuş la.
Mercedes B M W benzemez bunlara.
Allah. Yemek yiyorum.
Bunun tadı başka kafanı da yorma.
Evet, şimdi texture pack'ten bahsediyorum arkadaşlar.
Bizde de marka Doğan'la yanla.
Texture pack, pardon, lanet paketleri şöyle.
Sakın panik yapma kolay da sanma. Şov zaman şimdi otur da izle.
Ee, bilgisayarım kastığı için YouTube'a yazdım ki e, kasmayan texture pack yazdım.
Şahin Doğan Serçe de bizde. Hastası olduk bizde de böyle. Cigaranı yak çek şimdi de bas çek. Acemi işine benzemez bak bu.
Buradan indirdim. Ee, YouTube şeyin altından da bulabilirsiniz.
Çok usta gördüm ama sonra oh. Kaldırıma çıkacaksın önüne de bak yo. Ara gaza ambele şimdi de uçuyor.
Linkini vereceğim yani. Korkmayın.
Marka kendini kasma.
Benim çok hoşuma gitti.
Tüplü ve öfkeli karşıma çıkma.
Ben izlediğim videolarda zaten çoğunlukla bu <coughs> texture pack'i kullanıyorum.
Yanına da görelim panik de yapma. Arabanın hakkını vereceğim kanka. Mercedes B M W benzemez bunlara.
<coughs>
Bunun tadı başka kafanı da yorma.
İsmet gelen şeyler de güzel, texture pack'leri.
Bizde de marka Doğan'la yanla. Sakın panik yapma kolay da sanma.
Şimdi neden nedense benim bilgisayar kastırıyor.
Şov zaman şimdi otur da izle. Şahin Doğan Serçe de bizde. Hastası olduk bizde de böyle.
Aldım.
Cigaranı yak çek şimdi de bas çek. Acemi işine benzemez bak bu.
Bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı ya.
Usta gördüm ama sonra oh.
Item. Set.
Kaldırıma çıkacaksın önüne de bak yo. Ara gaza ambele şimdi de uçuyor.
Iron kılıç yaparız.
Doğan Serçe de bizde.
Iron kılıç mı çakmak mı?
Hastası olduk bizde de böyle.
Ben çakma arasında hiç bir suda kullanamıyorum.
Cigaranı yak çek şimdi de bas çek.
Çünkü
Acemi işine benzemez bak bu.
suda kullanamıyorum.
Çok usta gördüm ama sonra oh.
O yüzden Iron Sword yapacağım.
Kaldırıma çıkacaksın önüne de bak yo. Ara gaza ambele şimdi de uçuyor.
Kılıcı da güzel kullandığımı düşünüyorum.
Da gördüm ama sonra oh. Kaldırıma çıkacaksın önüne de bak yo.
Hmm. Verme boşver.
Ara gaza ambele şimdi de uçuyor.
Ya şunları at. Şunu alalım ya.
Gaza ambele şimdi de uçuyor.
Optifine'ını oynuyorum. Hiç aksiyonu geçmiyor ya, bu ne?
Hadi bas gaza peşime de.
Benim bile canım sıkıldı ya.
Hadi bas gaza gelsene kepeze Hadi başla da göster kendini, hadi durma ver yanı ya da beni izle.
Şöyle.
Mercedes'in Şahin bendeki de dur dinle, içinde hisset, hadi hadi sen bizi ortada seyret.
Ah, of, of, yoruldum. Bekle. Oho, ben niye çok uzunmuş lan bu.
Tehlikeli bölge ortamı keşfet, sakın da korkma ustası burada. Lafa da gelince herkes usta, görelim kardeş çıksana ortaya.
Renderlemesi bana iyi bir koyacak. Arkadaşlar, renderlemesi en az bir saat, bir saat arkadaşlar.
Yapma şorta başla, araba dedin mi arka çekişli, boş gaz vermenin ne anlamı var ki?
Sizin like atmanız hmm, bir saniyenizi bile almıyor.
El freni çekiyor biraz var sanki.
Lütfen bir yorum ya da oha, makronu yesinler, makronu.
Oğlum bak git Doğan al bari, Doğan'da bomba.
Senin makronu yesinler. Arkadaşlar, ben videoyu atacağım.
Bağcımda parpas güm güm dinle de meloyu kendini bitiriyor.
Böyle makrolar görün. Adam kaç blok öteden vuruyor ya.
Kendini kasma,
Allah Allah, ben böyle vuruş görmedim ben hayatımda.
yanla da görelim
Neyse arkadaşlar, siz de görün. M C S G'nin kötülükleri.
Kanka
M C S G'de çekmeyeceğim aslında.
bunlara bunun kafanı da
Neyse arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. İyi günler. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz.